Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İki şiş örgü çalışması yapacağız. üç numara şiş kullanacağım. İpim Ebruli, şöyle sarı tonlarında bir ip arkadaşlar. Modelimiz oldukça güzel, kolay, gösterişli bir model. Modelimizin ilmek sayısı dört, katları artı üç tane de ilmek atacağız. Hazırsak yapılışına geçelim. yirmi üç tane ilmek attım. Küçük bir model anlatımı yapacağım. Lastik yapmayacağım modelime. Direkt modeli kuruyorum. Ön yüze geçmek için şöyle bir sıra düz örgü örüyorum. Burası modelimin tersi. Ön yüze geçiyorum. Size güzel bir lastikten sonra, modelinden sonra üzerine modeli kurabilirsiniz. Oldukça gösterişli, kabartmalı bir iki şiş örgü modeli. Modelimizi ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sırasına gelen ilmeğimi bir tane ters ördüm. Sırasına gelen üç tane ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimizin şu iki tane ilmeğin yönünü değiştireceğim. Yönlerini değiştirdim. Ortadaki ilmeği başa taktım. Bu üç ilmeğimin üçünü de bir, bakın bir, iki, üç. üç ilmeğimizin üçünü bir kere de kesiyorum. Sırada bir tane ters var. Bunu ters örüyorum. Sırasındaki ilmeğimizin içinden beş tane ilmek çıkartacağız. Önce bir, iki, üç, dört, beş. Bir ilmekten beş tane ilmek çıkartmış olduk. Sıradaki ilmeğimiz ters. Bunu ters örüyorum. Ve tekrar buradaki ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Ve üçünü bir örüyorum. Bir tane ters ördüm. Ve aynı şekilde burada yaptığımız gibi bir ilmekten beş tane ilmek çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir ters ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum.
Üçünü bir örüyorum. Bir tane ters ördüm ve bir ilmekten beş ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane ters ördüm. Sonunda iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi de ters örüyorum. bir ve iki. Kenar ilmeğimizi de örerek birinci sırayı tamamladık. Modelimin arka yüzündeyim. Tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. üç tane düz ilmeğimiz var. Bunu düz örüyoruz. bir, iki, üç. Sırada beş tane içinden çıkardığımız ilmeklerimiz var. Bunları ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ilmeğim düz. bir, iki, pardon, üç tane ilmeğim düz. bir, iki, üç tane ilmeğim düz. beş tane ilmeğim ters. bir, iki, üç, dört, beş. Sırada üç tane ilmeğim düz. bir, iki, üç. beş ilmek ters. üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmeğim ters. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim düz. üç ilmek ters, beş ilmek düz. Bu şekilde üçüncü sırayı tamamlıyoruz. beş ilmek düz, sondaki ilmekler ters. iki, üç ve kenar ilmeğimiz. Modelimin dördüncü sırasında ve tersindeyim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyorum. üç tane düz, beş tane ilmeğim ters. üç ilmek düz, beş ilmek ters. üç ilmek düz, beş ilmek ters. Dördüncü sırayı da bu şekilde tamamladık. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Modelimizin beşinci sırasında ve ön yüzdeyim. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen üç tane ilmeğim ters. Bu ilmeklerimi ters örüyorum. Sırasında beş tane ilmeğim var. Bu beş ilmeğimin ikisini ikisini keseceğiz. Önce iki ilmeğimin ikisini kestim. Bir tane düz ördüm. Bu son iki ilmeğimin de yönlerini bu şekilde değiştiriyorum. İkisini de tekrar kesiyorum. Ortada üç tane tersim var. bir, iki, üç. Tekrar ikisini bir kestim. Bir düz ördüm. Bu iki tane ilmeğim de yönünü değiştiriyorum. Yani şuradaki ilmeğin yönü sağ tarafa doğru olacak şekilde kesiyorum. İlmekleriniz alış şekli farklıysa buna göre düzeltin. Bakın sağa doğru. Bu da sola doğru kesildi. üç tane ortada ters. İkisini bir kestim. Bir düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. bir, iki, üç tane ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimin altıncı sırası ve ters yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz, bir, iki, üç tane ters. bir, iki, üç tane düz, bir, iki, üç tane ters. bir, iki, üç tane düz, bir, iki, üç tane ters. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimizin yedinci sırasında ve ön yüzdeyim. Şimdi bu sırada arkadaşlar bu yapraklarımızı kapatırken diğer modelimizi de kurmuş olacağız. Hem birinci modelimizin son sırası hem de ikinci modelimizin başlangıcı olacak. Modeli de kaydırmış olacağız. Buralara yaprak yapmış olacağız. Buradaki yaptığımız yaprakları ortalara yapacağız.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi buradan beş tane ilmek çıkartacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve bir tane tersimiz var. Şimdi buradaki üç tane yaprağımızın üçünü bir almamız gerekiyor. Kapatacağız. Önce bir ile ikinin yerini değiştiriyorum. Ve üçünü bir kesiyorum. Ve tekrar bir ters örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir ters ördük. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Bir ters. Yaprağımıza geldik, yön değiştirdik. Üçünü bir kapattım. Bir ters ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir ters ördüm. Yaprağımızın yönünü değiştirdim. İki tane ilmeğimin üçünü bir kapattım. Bir ters. bir, iki, üç, dört, beş. Ters ördüm ve son ilmeğim. Bakın bu şekilde birinci modelimizi tamamladık. İkinci modelimizin de başlangıcını yapmış olduk ve modeli kaydırmış olduk. bir, iki, üç ile başladık. bir, iki, üç, dört ile modeli tamamladık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimizi bir tane düz ördüm. beş tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Alt sıranın tekrarını yapmış oluyorum.
Şimdi burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters. Gideceğim ve tekrar geleceğim. Ve burada kapatma işlemini tekrar göstereceğim. İlmeklerimi gördüğüm gibi bir sıra gidip bir sıra geldim, tamamladım. Şimdi burada kapatma işlemini yapacağım ve buraya da modeli kuracağız. İlmeklerimi gördüğüm gibi bir sıra gidip bir sırada geldim. Şimdi kapatma işlemini yapalım. Bir tane ters ördüm. Önce ikisini bir kesiyorum. Bir düz örüyorum. Yönlerini değiştiriyorum. İkisini bir kesiyorum. Ortada üç tane tersimi ördüm. Tekrar yaprağı kapatıyoruz. İkisini bir kestim. Bir düz ördüm. Yönlerini değiştirdim. Bir, iki, üç tane ters ördüm. bir, iki, üç. İkisini bir kestim. Ortada bir düz ördüm. Yönlerini çeviriyorum. Son bir tersim var ve kenar ilmeğim. Modelimizin arka yüzünde üç ters üç düz örerek sırayı tamamlayacağız. bir, bu kenardaki bir tane ters düzümüzü ördük. bir, iki, üç ters, bir, iki, üç düz. bir, iki, üç ters, bir, iki, üç tane düz. bir, iki, üç ters, bir, iki, üç düz. bir, iki, üç ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin son sırasındayım. Buradaki yaprakları kapatacağız. Buraya da tekrar model uygulayacağız. Beraber yapalım. Önce şu yer değiştiriyorum.
Başta bir ters ördüm. Üçünü bir kapattım. Bir tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane ters ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Üçünü bir kapattım. Bir tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ve ters ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştirerek üçünü bir kapattım. bir, iki, pardon, bir ters. Buraya model kuracağız. bir, iki, üç, dört, beş ve bir ters. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Üçünü bir kapattım. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde iki tane modelimizi tamamlamış olduk. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın oldukça güzel, gösterişli bir model. Biraz daha kalın iple örüldü. Beyaz rengimiz. Bakın kabartmalı kabartmalı. Bundan çok güzel arkadaşlar bebek battaniyesi olur. İki şişten çalışabilirsiniz. Bebek örgülerinde yapabilirsiniz. Robanın alt kısmına uygulayabilirsiniz bu modeli. Bebek yeleklerinde, bebek örgülerinde çok yakışır. Bu da beraber yaptığımız minik modelimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.